Ben yemeyeceğim. Yemeyeceğim ve acımdan öleceğim. Bir defasında ben babama kızdım, beş gün yemek yemedim.
Beş günde ölmedinse burada hiç ölmezsin.
Babam polise haber verirse sizi hapislere atarlar. Bu ne balığı?
Palamut.
Taze mi?
Taze.
İyi, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Of, bak bunlar İskambil oynuyor, sen de beni sinemaya götür.
Olmaz, kaçırılmış kızlar sinemaya gitmez.
Ah, sahi ben kaçırıldım değil mi? Ay çok sıkılıyorum, daha kaç gün kalacağız burada?
Babanla anlaşmaya bağlı.
Babam istese bile sen beni o morağa verir misin? Bana kıyar mısın? Kıyabilir misin? Zavallı babam, kim bilir ne kadar üzgündür.
Seninki saatini şaşırmasın.
Bugüne kadar şaşırmamış, bundan sonra mı şaşıracak?
Kızı güzel bulduysa aklı karışmıştır belki. Fedai milletine pek güven olmaz. Yarı yolda bırakırlar adamı.
Osman altı yıldır yanımda, daha en küçük bir hatasını görmedim. Geliyor işte. Ne haber evlat, durum nasıl?
Bu iş bana ters geldi patron.
Ne demek ters?
Bayağı ters.
Daha önce aklın neredeydi?
Bu da mı biliyor?
Bu da ne demek?
Altı yıldır beraber çalışıyoruz Osman, bugüne kadar aramızda hiç anlaşmazlık olmadı. İyi kötü bir geçmişimiz var. Hangi akla hizmet ettiğini anlayamıyorum.
Bugüne kadar senin aklına hizmet ettim. Bundan sonra kendi aklıma hizmet edeceğim.
Maksadın ne, maksadını açık söyle.
Beni yanlış anlama, bir kız için fikir değiştirdiğimi sanma. Lakin bana yaptırdığın iş yanlıştır. Ben bütün hayatımı mert bir delikanlı olarak yaşamak istedim. İstanbul'u bırakıp gitmemin sebeplerinden biri de buydu. Ben pezevenk olmak isteseydim şimdi İstanbul'da milyonerdim, anlıyor musun?
Sen benim emrimde değil misin? Bugüne kadar bunun için beslemedim mi seni?
Sana göğsümüzü siper ettik. Her yerde Bektaş Ağa geliyor densin diye kendimizi ölümlere attık. Kısacası şu, ben bu işte yokum. Kızı babasına teslim edeceğim.
Yapamazsın.
Artık emir kulu değilim.
Beni tanıyor musun sen?
Tanımıyorum.
Benim adım...
Hiç kimsenin adı beni korkutmaz oğlum. Biz kellesi kopmuş çok padişah gördük.
Tetiği çekmek yirmi sene yazar.
Osman! Osman! Dur Osman! Gitme, beni dinle Osman! Sen bunu takip et, kızın nerede olduğunu öğren.
Çok gecikti değil mi? Başına bir iş gelmesin.
Merak etme, neredeyse gelir.
Merak ettiğim falan yok. Bu Osman'ın kimsesi yok mu yani, anası, babası?
Çocuk yaşta anasını babasını kaybetti.
Çocukları?
Hiç evlenmedi ki çocukları olsun.
İyi tanır mısın?
Çocukluk arkadaşım, beraber büyüdük. Çok iyi bir adamdır.
İyi adam başkası için kız kaçırır mı?
Ee, bir düşündüğü vardır elbet.
Bana yabancıyım dedi, yalan mı söyledi?
Şaka etmiş. Çok iyi bilir İstanbul'u. Yıllarca kahrını çekti bu şehrin. Sonra bir gün ansızın her şeyi bırakıp kayboldu. Eskiden cıva gibiydi. Ele avuca sığmaz bir adamdı. Zaman onu eskitmiş, ateşini küllendirmiş. Belki böylesi daha iyi. Ömrü uzadı hiç olmazsa. İstanbul'da kalsaydı çoktan ölmüş olurdu.
Keşke ölseydi, ölseydi beni kaçıramazdı o zaman. Kendisi için olsaydı neyse, hoş karşılanırdı ama başkası için olunca ayıp. Ayıp değil mi?
<laughs> Bir düşündüğü vardır dedim. Ondan sana kötülük gelmez bacı. Aklını topla.
Merhaba arkadaş.
Ha, sen miydin? Ben de kapıyı başka birisi çaldı zannettim.
Hayrola arkadaş, uyumadın mı?
Uyuyamadım arkadaş. Bana bir sigara verir misin? Aa! Rakı mı içiyorsun bu saatte? Ben bir defa rakı içtim, üç gün hasta yattım. Nasıl içiyorsun bunu?
Böyle, bardakla. Üstüne de bir yudum su.
Sen hiç attan düştün mü?
Düşmedim.
<laughs> Benim canım attan düşmek istiyor.
İnşallah düşersin.
Sana bir şey sorayım mı?
Hı?
Sen hiç aşık oldun mu?
Ben.
Hı.
Ben.
Hı.
Ben.
Bak, aşık olunca adamın burasında böyle bir şeyler tıkanır mı? Soluğu kesilir, kalbi tıp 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 atar mı?
Belki.
Deme ya! Bak gördün mü, ben aşık oldum galiba.
Allah Allah, bak sen işe. Hadi, hadi uyu arkadaş. Sabah seni babana götüreceğim.
Aa, neden?
Ya babana ya da patrona götürmek zorundayım.
Ya.
Hadi. Sen git yat arkadaş.
Peki arkadaş. Sen benim yerimde olsan ne yaparsın? Uyurum. Sen uyu o zaman.
Sen evlilikten memnun musun?
Kocaya bağlı. Kocan iyi olunca evlilik de iyi olur.
Osman iyi adam mıdır?
Osman? Bizim Osman abi mi? Bizimkinin çocukluk arkadaşıdır. Ona sorarsan dünyanın en iyi insanıdır. Bana sorarsan pek bilmiyorum.
Osman bizim oyunu bozdu, kalleşlik etti namussuz. Şimdi bu adam kızı teslim ederse bizim para da gitti, itibar da.
Bu işi sen bana bırak abi.
Nasıl?
Şimdi biz her şeyden önce...
Bizi hatırlamanız için.
Sizi hiç unutmayacağım. Hayatımın en güzel günlerini bu evde geçirdim. Lütfen bunu kabul edin.
Ben de sizi hiç unutmayacağım.
Size de çok teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Ne bakıyorsun? Ağlıyor muyum sanıyorsun? Bende hiç ağlayan insan hali var mı? Sahiden gidiyor muyuz?